Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonlara ya da tabletlere G T A Vice City nasıl indirilir onu göstereceğim. Önce buradan Google'a geliyoruz. Ve arama kısmına oyun indir nokta kulüp yazıyoruz. Sonra en üstte çıkan siteye basıyoruz. Ve sizi böyle bir yere atıyor arkadaşlar. Sonra buradan ara arama kısmına G T A yazıyoruz. Burada G T A Vice City gözüktü zaten. Buna tıklıyoruz. Sonra buradan oyun indire basmıyorsunuz arkadaşlar. Buradan gelip şu A P K olan indirme linklerden en üstteki buna basıyorsunuz. Büyük olana. Buna basalım. Sonra siz böyle bir yere artıyor arkadaşlar. Buradan buna tıklıyorsunuz, indirme işaretine. Tıklayalım. Buradan ben önceden indirdiğim için ben de burada tekrar indir yazıyor. Sizde, sizde yine de indir yazması lazım. Ben buradan tekrar indir diyeyim. Ya arkadaşlar normalde şu He, evet. Burada ayrıntılı dediğiniz zaman da burada indirildiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi G T A Vice City indiriliyor. Hatta bu indirilsin. Ben size yeniden göstereyim. Açılıyor mu açılmıyor mu diye. Evet arkadaşlar, şu an uygulamamız G T A Vice City'miz indirilmeyi başladı. Buradan hemen açalım. Burada böyle burası dolduktan sonra zaten çok hızlı doluyor böyle. Ne oluyor be dışarıda?
Gördüğünüz gibi şu an açılıyor. Tap to continue. Gördüğünüz gibi şu an G T A Vice City açılmış durumda. Start diyelim. New game diyelim. Evet.
Tommy Vercetti? Shit. Didn't think that.
Hmm.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Gördüğünüz gibi oynayabiliyoruz.
This is killing me.
Kontrolü
Stop being such an annoyance.
gördüğünüz burada hiçbir işim yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A Vice City telefonlarınıza ya da tabletlerinize nasıl indirilir onu gösterdim. Kendinize çok ama çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz.